3, 2, 1.
Sevgili dostlar, güzel insanlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video, yeni bir gün. Umarım her şey yolundadır. Ben de sizler için keyifli geçen zamanlarınıza keyifli bir video bırakmak istiyorum bugün. Miramar haritasındayız. Hatırlatmalarımı hemen yapayım. Abone ol butonuna basabilirsiniz. Abone olmadan izleyen arkadaşlarım abone olursa, bildirimleri açarlarsa ve diğer izleyen tüm arkadaşlarım da videoyu beğenir ve nokta dahi olsa yorum gönderirlerse kanalımız büyümeye devam eder. Böylelikle bu içerikler daha fazla kişiye ulaşır. Bizim ekibimiz devam eder. Çoğalırız, keyfimiz de artar. Hemen şu çatıya ineceğim. Zaten kanalımızın mottosu neydi? Amacımız win almak değil, keyif almak. Özellikle yeni seyreden arkadaşlarım için sürekli hatırlatıyorum ama burada keyif aldığım, eğlendiğim maçları paylaşıyorum. Pek çok maç yapıyorum ama içlerinden en keyif aldıklarımı, eğlendiklerimi, hoşuma gidenleri paylaşıyorum. Umarım sizlerin de hoşuna gidiyordur veya bundan sonra gidecektir. Kendimi geliştirmek için sürekli çalışıyorum, devam ediyorum, öğrenmeye çalışıyorum. Sizden gelen destekleri alıyorum. Hem oyunla alakalı, oyunumla alakalı destek alıyorum. Yardımları kabul ediyorum. Yani gördüğünüz herhangi bir eksiğim ya da fazlam varsa bunları yorumlarda belirtebilirsiniz. Ayrıca bütün abonelerimin yorumlarını okumaya çalışıyorum, cevap vermeye çalışıyorum. Gelişimimi takip edeceksiniz, geliştiğimi göreceksiniz. Ne kadar gelişebiliyorum. Buna siz karar vereceksiniz. Paylaşımları ben yapıyorum ama kanal sizin. O nedenle bir paylaşımcı olarak desteğinizi bekliyorum. Şunları da alalım. Miramar haritasında genelde şöyle bir şey var. Yani başlangıçlar çok sakin geçse de oyun son alanlara doğru, yani son 3-4 alan kalmaya başladığı anda inanılmaz bir aksiyona dönüşüyor. Çok fazla tabii cover var. Şu soldan sesi aldım. Yakın mı, uzak mı? Çok yakınsa bir duydum. Yakın.
Yakın. Gördüm. Güzel sprey. Bu spreylere de çalışıyorum dostlar. Ara ara antrenmana giriyorum. Dediğim gibi oyun tarafında, yani oyunu mekanikleri, oyunun taktikleriyle alakalı gelişimde destek olan Almanya'dan Emre arkadaşım var. Sağ olsun konuşuyoruz. Bazı şeyleri paylaşıyoruz. Onunla birlikte ben de kendimi nasıl geliştirebilirim, neleri daha iyi yapabilirim, daha doğru yapabilirim. Bunlar üzerinde çalışıyorum. O ne? Orada bir şey dönüyor. Hemen önünde bir adam daha var. O gitti. Onu da gördüm bu arada. Oraya doğru bir bakacağım. Dediğim gibi yavaş yavaş çalışıyorum. Bazı maçları çok iyi geçiriyorum. Bazı maçlar beklediğim kadar iyi olmuyor. Yani bazı şeyleri tecrübe ederek öğreniyorum. Göremedim. Şurada koşturuyor gibi geldi. Şeyler yaşanmış burada. Bir yaşanmışlıklar var. Şöyle görebilir miyim? Bir açı alacağım. Gördüm. Kötü. Kötü, kötü. SLR kötü. Çıkar mısın? Hadi bir açı. Çok iyi. O da bana vurdu ince. Yukarıda. O arkadan. Yine arkalanıyorduk. Çok güzel bir sprey. Yani benim seviyem için, benim kalitem için çok güzel bir sprey oldu. Yok. Yok arkadaş, adam göstermeyecek. Neyse. Ben ona doğru gideceğim. Yani orada iller kaçıyor ama güzel. Güzel. Yok artık. Mesafe çok uzak. Yoksa fena da gitmedi. Hiç fena gitmedi o spreyde ama mesafe çok uzaktı. Çok güzel. Dediğim gibi Miramar'da her şey sona doğru başlıyor. Devam buradan. Yani artık bak Son anda tam bir kelime, bir cümle kuracakken adamı karşımda görüverdim. Yani dediğim gibi artık sonlara geldikçe ne olacağı, ne zaman, nerede, ne gelişeceği belli olmuyor. Yani şurada çatışıyorlar. Bir oradan açıkçası ürktüm ama yukarıdan biri var. Yukarıda biri var. Aşağıda biri var. Aşağıdakini gördüm. Kötü. O bir tane yedi. Hadi. Bir tane daha yedi. Hayır, kaçma. Kaç tane yiyeceksin? Yani SLR kaç SLR kurşunu yemen gerekiyor ölmen için? Tamam. Göremiyorum. Ya bitirdiler. Ya bitirdiler ya da adam orada pustu. Buradan bence ufaktan hareket edelim. O ne? Biri mi koşuyor? Yanlış mı? Çok temiz. Çok temiz. Dediğim gibi dostlar. Geldim. Gördüm. Yani sprey çok kötü değildi ama hiçbir kurşun isabet etmemesi. Bir tane yedi. Solda biriyle çatışıyor. Ben cover'dayım. Sağdan biri görmez. Ayda. Mermi bitti. Yürü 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 yürü. Yürü abi yürü. Araba çalışmadı. Yürü abi aşağı. Tamam. Şu an cover'dayım. Onlar da birlikte çatışıyorlar. Kötü. Bu sefer ben kötü çıktım. O bana döndü. Şimdi iki kişi orada. 5 kişi kaldık. Üçüncü ben. İki kişi yok piyasada. Hayır. Bitirdi. 4 kişi kaldı. 4 kişi kaldı ve gerilim başladı bende. Arkadaşlar ben buraya kadar videodan çok keyif aldım. Oyundan da çok keyif aldım. Umarım sizler de çok keyif almışsınızdır. Son alana götürmeye çalışacağım. Şu adama bakacağım ama. Arkalayacak çünkü bu beni. Bir bakabilirsem. Gördüm. Ağaç dibinde.
Temiz bir sprey daha. Bunlar işte hep çalışmanın meyveleri. Tabii şaka yapıyorum çünkü biliyorum birçoğunuz bundan çok daha iyisini yapıyorsunuz. Çok daha iyi oyuncularsınız. Ben her zaman söylediğim gibi çok yeni bir oyuncuyum. Gelişmeye çalışıyorum. Sizlerin de desteğini bekliyorum bu konularda. Son alan ve 1'e 1 kaldık. Yani şimdi alanın kıyısındayım. Yerim fena değil. Şuradan şu kulübe alanın içinde gibi. İçinde hatta. Bu taraftan bir tırsıyorum. Bir de o kulübeden tırsıyorum. Yani son adam kulübeyi almış olabilir. Öyle düşünüyorum. Bir de şu tarafta pusmuş olabilir diye düşünerek sis attım. Artık ne olacaksa olsun diyorum. Ve kulübeyi bir yoklamak istiyorum. Kötü. Bombayı çok kötü attım bu arada. Bu tarafta olamaz herhalde artık. O ne? Gördüm. Yes. Adam cam basıyordu herhalde ama artık bilemiyorum. Dostlar, Miramar haritasında bence güzel bir maç çıkardık. Keyifliydi. Benim hoşuma gitti. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Yeni videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.